Allahu Ekber, Allahu Ekber,
Değerli muhterem seyircilerimiz, Türkmeneli Televizyonu'ndan sunduğumuz Kerkük Camileri adlı programımıza devam etmekteyiz. Şu anda bulunduğumuz Kerkük'ün Begler Mahallesi'nde Ali Pasvanzade adıyla tanınan Molla Kavun Camii olacaktır. Bu camilerin geçmişine, yapısına, manzum tarihlerine göz atacağız.
Her şeyden önce bu olduğumuz Ali Pasvanzade Camii ve halk arasında da tanınan Molla Kavun Camii Kerkük'ün en eski camilerinden birisi sayılırdı. Daha doğrusu önceden de ilk adı Kerkük'te eski Büyük Koyra Camii diye anılırdı halk arasında. Sonradan işte Molla Kavun Camii halk arasında yerleşti. Bu cami demin söylediğim gibi Kerkük'ün en eski camilerinden ve tarihi camilerinden birisi sayılır. Kerkük'ün Beyler Mahallesi'nde yapılmıştır. Tabii ki Kerkük'ün Beyler Mahallesi de Koyra semtinin, Koyra yakasının en büyük mahallelerinden birisi sayılır. Çok sayıda sokakları da vardır. Hırmızlılar Sokağı, İmam Abbas Sokağı, ondan sonra Zurnaçılar Sokağı, Talim Tepe Sokağı ve diğer sokaklar. Tabii bu cami bin yedi yüz doksan yılında çamurdan yapılan bir cami idi. O tarihlerden sonra Kerkük'te tanınan, tanınan Kazı Süleyman Efendi'nin oğlu İbrahim Paşa geldi o çamurdan camiyi yerinden yıkıp güzel bir tuğladan, yani kerpiçten bir cami yapar. O cami o sıralarda caminin adı Büyük Koyra Camii diye anılır halk arasında. O sıralarda da ilk İmam Hatibi olarak dediğimiz Molla Mehmet Emin, Molla Abdullah'ın oğlu, o dönemde Kerkük'ün başta gelen bir baş alimi olarak bu camide uzun süre İmam Hatiplik yapar. Bu adına geldiğimiz zaman soruya cevaben Molla Kavun nereden geldi rahmetli Molla Mehmet Emin'in adına? Molla Efendi bir gün caminin idarəsində oturup bölge halkından birisi gelir. Tabii ki bu ad hakkında çok söylentiler vardı ama en doğru söylentileri değerli dostumuz Hüsamettin Ömer Efendi'den aldığımız bilgiye göre Molla Efendi'nin torunlarından ikinci Molla Muhammed Emin'in anlattığına göre tam yani bizce en doğru hikayesi bu ben serdettiğim gibidir. Molla Muhammed Emin Efendi caminin idarəsində oturup bölge halkından birisi gelir, çok endişeli ve kritik bir durumda Molla Efendi'den ricada bulunur. Molla Efendi söyler, benim bir tek genç kızım ölüm yatağındadır. Məndən bu kış mevsiminde bir kavun istedi. Geldim sana ricada bulunuram. Allah'tan bir duada bulun ki belki bu kız ölmeden önce isteği yerine getirirsin.
Molla Efendi tamam diyer. Sabah aynen günün sabahı, sabah namazında gelip bu mekanda cemaatiyle beraber sabah namazını kıldıktan sonra sücceye eğilip cemaatle beraber e, Allah'tan bir duada bulunur. Bu kız ölmezden önce e, isteğini yerine getirirsin. Bir büyük bir yürekten bir duada bulunur. Ertesi gün Molla aynen oturup e, idarasında e, yakın dostlarından birisi içeriye girer. E, elindeki kavun. E, salam verdikten sonra e, Molla Efendi e, size e, armağan getirdim. E, mevsim Ramazan'dır. En sevdiğim bu armağanla bu Ramazan'da iftarı akşamleyin bu kavunlarla aç, benden sana hediye. Molla Efendi böyle bakar, mevsim kış mevsimidir. Bilirsin o bizde Kerkük'te kış mevsiminde kavun diye bir şey bulunmaz. Onun için Molla döner der, sen bu kanunları nereden buldun efendim? Söyler Molla Efendi, bilirsin biz Kerküklerde bir adet vardır. Güz mevsiminde hani o sarı kavunlar bizde var, adı da asma kavun söyleriz. Biz, ben bu asma kavunları güz mevsiminden alıp evimde asarız. İşte beş on adet kışın öyle Ramazan günleri falan bu kavunu yeriz. Ama bugün çok seni yadladım. Seve seve iki tanesini getirdim sana armağan. Molla Efendi hemen ilgili sücde yapar. Allah'a şükreder. Ve diğer İnnallâhu yerzaku limen yeşâ, istediği adama Allah Subhanahu ve Teala istediği rızkı verir. Hemen yanında olan müezzin vakit kendisine hizmette bulunanlara hemen bu iki kavunu o adamın evine gönderir. Gönderdiği zaman işte bu olay, bu hikaye namaz kılanların ve bölge halkı arasında bu olay yayılır. O günden bu günümüze kadar rahmetli, Allah gani gani rahmet eylesin, Molla Muhammed Emin Efendi'nin adı Molla Kavun diye halk arasında geçer. Aynı zamanda da Büyük Koyra Camii de Molla Kavun olarak adlandırılır.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men valah. E, taban cami Molla Kavun Camisi büyük eski camilerdendi. Eskiden diğerler özüne e, Büyük Korea Camisi. Ondan sonra oldu Molla Kavun. E, hocalar ki böyle geldiler burada hizmet ettiler. Adlarını edebilirim ser dedim sizler için. <clears throat> Birinci e, Hac Molla Rıfat Rafet Celal Efendi. Bu taban bin yedi yüz doksanda burada İmam Hatibiydi. Hatta bin sekiz yüz on beşe kadar, yani yirmi beş sene burada İmam Hatibiydi. Ondan sonra geldi Hac Molla Abdullah Mustafa Efendi. Bu bin sekiz yüz on beşten e, hatta bin sekiz yüz elliye kadar burada İmam, yani İmam Hatibiydi. Hocaydı. E, otuz beş yıl yani. Molla Muhammed Emin, Emin Molla Abdullah Efendi mulakkab ki böyle <clears throat> diyorlar özüne Molla Kavun. O da bin sekiz yüz elliden e, hatta bin sekiz yüz doksana kadar, yani kırk sene burada İmam Hatibiydi. Molla Bakır, Molla Muhammed Emin, o da taban hocaydı burada. bin sekiz yüz doksandan bin dokuz yüz yirmi üçe kadar, yani otuz üç sene burada İmam Hatibiydi. Molla Sadık, Molla Bakır, Molla Muhammed Emin, bu da taban bin dokuz yüz yirmi üçten hatta bin dokuz yüz otuza kadar, yani yedi sene burada İmam Hatibiydi. Ondan sonra Şeyh Muhammed Ali el-Mulakkab Şeyh Baba, diğer dereceden Şeyh Baba meşhur idi. bin dokuz yüz otuzdan bin dokuz yüz otuz ikiye kadar, yani iki sene burada e, imam idi. Ondan sonra Hacı Molla Abdullah Hassun, taban bunun da mevkifi vardı. Bizim Molla Abdullah Hassun, Molla Aziz'in babasıydı. bin dokuz yüz otuz ikiden bin dokuz yüz altmış altıya kadar burada İmam Hatibiydi, otuz beş sene. Molla Muhammed Emin, Molla Muhammed, Molla Ömer Raş diyorlar özüne. Ee, sonra gitti Erbil'e, orada Allah'ın emrini bitirdi. Büyük bir alimiydi. bin dokuz yüz altmış altıdan bin dokuz yüz seksen dörde kadar burada İmam Hatibiydi, hocaydı. on sekiz sene yani. Şeyh Taha Şeyh Kasım Halife meşhur idi taban. Büyük ulemelerden, Kerkük'ün büyük ulemelerinden idi. O da aynen bin dokuz yüz seksen dörtten hatta bin dokuz yüz seksen sekize kadar burada İmam Hatibi, yani dört yıl, dört sene burada İmam Hatipliği etti. Ondan sonra Molla Aziz geldi. Allah afiyet olsun. Taban bir yıl önce Allah'ın emrini bitirdi. Abdullah Hassun'un oğluydu. O da taban bin dokuz yüz seksen sekizden bin dokuz yüz doksana kadar iki sene burada İmam Hatipliği etti.
E, ondan sonra e, Şeyh Subhi geldi. E, Şeyh Subhi geldi. E, Köprülüydü. Taban kaldı bin dokuz yüz doksandan doksan ikiye kadar iki sene burada. Ondan sonra Şeyh Abdurrazzak ehlimizde Allah afiyet olsun ya Rabbi. Gittiği yerden utanması ve görü nurdan dolsun. E, çünkü çok büyük fadıl sahabiydi bizim üzerimize, o cami üzerine. bin dokuz yüz doksan ikiden doksan yediye kadar yani beş sene burada İmam Hatibiydi. Ondan sonra Şeyh Osman geldi. E, doksan yediden doksan sekize kadar bir sene kaldı burada. Ondan sonra Şeyh Rıfat geldi. E, o da bin dokuz yüz doksan sekizden iki bin üçe kadar. Ondan sonra biz geldik. Biz geldik indiye kadar, yani iki bin üçten indiye kadar elhamdülillah buradayız.
Tabii bilirsiniz bu cami eski camilerden bir cami sayılır. Yani ömrü yüz elli yıl geçer. Ve bu camia indiye kadar ben özümü tanıyanı on on beş molla bu cemaate ben gördüm. Ama en son molla burada kime yetirdim özüne? Allah affetsin özünü, Molla Abdullah Hasun idi. Molla Abdullah Hasun takriben bu camiate kaldı otuz ile yakın. Bir yaşlı, vakur bir insan, muhterem bir insan, çok hizmet gösterdi bu camia. Belə kaldı, hatta benim yadıma geldi. Çünkü onda ben uşaq idim, bu camia devam ederdim. Çünkü ben bu camiate çok devam ettim bu camiate. Yani özümü tanıyanı ben bu camiateyim. Ve belə oldu, hatta Molla Abdullah Allah affetsin özünü, belə oldu, daha takatı kalmadı, daha şeye çıkabilmirdi. Ömer'e çıkabilmirdi. İndi yadıma geldi vallah. Bir iskembul koydu olsun o mihrapta. Orada otururdu, orada hutba verdi, cuma hutbası. Çünkü evvel bizim bu mihrabımız böyle değildi. Oradan yol var idi, merdivenle çıkardı yukarıya, orada durardı. Ve bu adam yani çok kaldı burada. Onun yanında sonra bu vefat edenden sonra bunlar, bu camia çok mullalar geldi.
Oğlu devam etti. Allah affetsin. Çok çok eski bir dostum idi. Molla Aziz Abdullah Hassun. O Molla Molla Şey Camii'nde de İmam Hatip oldu. Molla Hasan Camii, Hacı Hasan Camii. Şurta, merkez şurta hardadı, onun karşısında. Orada oldu. O da kaldı burada. Ondan sonra di işte o molla gitti, bu molla geldi. En şeyde Allah affetsin özünü Abdurrazzak'ı. Molla Abdurrazzak bizim çok yakın dostumuz idi. Allah gönlünü nurdan doldursun ya Rabbi. Bu cema'a iyi hizmet etti. Öz vaktinde hatta benden talep etti. Ben ve bir iki cemaat burada. Dedi ustad bu cemaatın haramını bir kez büyük edağın. Daha baktık macal var. Kalktık. İşte tertibatını gördük. O vakitte bir kez yani iktisadiyen durum tamam değildi. Hasar şeyindeydik. Daha işte kalktık ben cemaat Allah affetsin Hacı Selahaddin var idi. Hacı e, Şükür, Dada Şükür var idi. Bazı oğlu Davud Allah affetsin. Üçü de Allah'ın rahmetine kavuşuptu. Ve o küçük haramı yaptık. Ve o küçük haramı yapandan sonra camimiz büyük oldu. Allah affetsin Abdurrazzak bu camiate hiçbir kusur koymadı. Xeyrinden, xeyratinden, yemeğinden, içmeğinden, yardımından yani çok aleme yardım ederdi. Hiçbir rahmet yoruna. Ve en evvel evvelden bunlar evvel bunlar dönüm siz cariye bu camiye çok en hizmeti olan benim amım oğlu var idi Hacı Kadir Berber. Allah affetsin özün. Tükkanı cami, cami inşasındaydı. Mantıkada en ma'ruf adam özüydü. Mahallenin ölüsü, e, hastası, her nasıl olsaydı özü hakkı şeyden başlar, durardı başlarında. Bir cana olsaydı cenazanı özü türbeye endirirdi. Ve işte ondan kaldırdı. Hatta vefat etti bu adam. Bu adam vefat etti. Dokuzan kusurlarda vefat etti. Allah affetsin ammoğlu Hacı Kadir. Hacı Kadir, İsmail, Abdurrahman, Abdullah Bayraktar. Da ondan sonra burada olan yaşlı adamlar, gayr ben burada çok kaldım. Ben de aynı tanıdılar. Deyirlər, vallahi ustad, bu adam geçindi, biz daha bundan belə biz seni tanırıq. Ve ben de Allah Bu xeyri şey etməsin. Mən də bu adamın yolunu tuttum. Cəmiyyətdə, məntiqədə, hapsına babam nə, nə eviz olsa, cenaze okumaq, telkin, hapsı vacibi boynuma aldım.
Evet değerli seyircilerimiz, Türkmeneli Televizyonu değerli seyircileri, Kerkük Camileri adlı Molla Kavun Camii ile ilgili bu cami zengin olduğu için, tarihi zengin olduğu için programımızı ikiye ayırmıştık. Birinci programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gelecek programımızda ikinci programını sizlere sunmak arzusuyla sizlere Allah'a ısmarlarım. Her şey gönlünüzce olsun.